Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz kültürel özelliklerimizden bahsedeceğiz. Öncelikle kültür nedir? Kültür bir toplumda nesilden nesile aktarılan, yaşatılan gelenek, görenek, inanış, düşünce ve sanat varlıklarının tümüne kültür diyoruz. Evet, kültürün özellikleri nelerdir? Kültür toplumdan topluma değişiklik gösterebilir. Ee, örneğin buna örnek verdiğimiz zaman, e, Türkiye'ye gittiğimiz zaman farklı kültürel özellikler, e, Çin'e gittiğimiz zaman farklı kültürel özelliklerle karşılaşırsınız. <clears throat> İkinci bir özellik ülke içinde farklılık gösterebilir. Ee, yine örneğin Türkiye'nin Ege bölgesinde yemeklerimiz ya da halk oyunlarımızla Türkiye'nin doğu bölgelerine gittiğimiz zaman yemeklerimiz, kıyafetlerimiz, halk oyunlarımız birçok şey değişebilir. Evet, üçüncü bir özelliğimiz aynı toplum içinde zaman zaman değişiklik gösterebilir. Örneğin geçmişte gelin e, ata binip baba evinden çıkar iken e, günümüzde artık e, atın yerini gelin arabaları almıştır. Bu da zaman içerisinde değişime bir örnektir. Evet, kültürel değerlerimiz neler bunlara bakalım. Bir, bayramlarımız, iki, kıyafetlerimiz, üç, yemeklerimiz, dört, el sanatlarımız, beş, düğünlerimiz, altı, mimari yapılarımız ve yedi, türkülerimiz, halk oyunlarımız. Öncelikle bayramlar. Evet, bayramlar birlik ve beraberliğimizi artıran en önemli günlerimizdir. Üç tür bayramımız vardır. Bir, dini bayramlar. Dini bayramlar iki tanedir. Ramazan ve Kurban bayramları. Evet, e, milli bayramlarımız, milli bayramlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Evet, içinde bulunduğumuz haftada Cumhuriyet Bayramı'nı hep birlikte kutlayacağız ama bu sene diğer yıllardan farklı olarak maalesef eğitimde birçok şey olduğu gibi online bir bayram kutlayacağız. Ve mevsimlik bayramlarımız, mevsimlik bayramlarımız iki tane, Nevruz, Hıdrellez. Nevruz yirmi bir Mart tarihinde kutluyoruz. Bahar Bayramı ya da Yeni Gün olarak adlandırılmaktadır. Hıdrellez ise Mayıs ayı içerisinde kutlanan bir bayramdır. Ülkemizde bayram kutlamaları birçok yönüyle benzerken yöreden yöreye bazı farklılıklar evet bulunmaktadır. Geçiyoruz. İkinci bir kültürel değerimiz el sanatlarımız. Evet, bununla ilgili söylenmiş olan bir söz, el işi göz nuru diye bir sözümüz vardır. El sanatlarını evet elimizin işi ama gözümüzün nuruyla meydana getiriyoruz. Şimdi geleneksel el sanatlarımıza bakalım. Bakın burada görmüş olduğunuz el sanatı bakırcılık, çömlekçilik, halı dokumacılığı, ebru, iğne oyası ve çinicilik. Tabii bunun dışında yine e, sayacağımız birçok el sanatımız bulunmaktadır. Burada sadece birkaç tanesini örnek olarak söylüyoruz. Evet, bir diğer kültürel değerlerimiz düğünlerimizdir. E, kültürümüzün önemli öğelerinden bir tanesidir. Birlik ve beraberliğin artmasına, mutluluğun paylaşılmasına güzel bir örnektir. Evet, yöreden yöreye yine düğünlerimiz özellikler farklılık göstermektedir.
E, farklı müzik aletleri bu düğünlerde kullanılmaktadır. Evet, bir diğer kültürel değerlerimiz halk oyunlarımızdır. Halk oyunları toplumumuzun duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını sergileyen ortak değerlerimizdir. Yöreden yöreye farklılık göstermektedir. Figürleri, kıyafetleri, müzikleri farklılık gösterir. Oyunlar konularını doğadan, toplumsal olaylardan alabilir. Evet, halk oyunları nerelerde oynanmaktadır? Bakın bu haritada görmüş olduğunuz Türkiye'nin farklı yerlerinde halk oyunları. Ee, <clears throat> örneğin e, Türkiye'nin Doğu Anadolu Kars tarafında Kafkas dansları, Erzurum'da bar, e, yine Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin kendine has bir halayı. E, bakın yine Adana bölgesi bir halay türü, İç bölgeler halay. E, örneğin Konya tarafı kaşıklı oyunlar, Antalya Burdur tarafı teke zortlatması, Ee, yine Bursa, yine Karadeniz'in bir kısmı iç bölgelere doğru kaşıklı zeybek. Bakın Ege bölgesi, Batı Anadolu'da zeybek ve Trakya'da hora oyunları oynanmaktadır. Evet, halk oyunlarımızı örnekler görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz halk oyunumuz Ege yöresine e, aittir. Evet, bu halk oyunumuzun ismi Zeybek. Çok ağır oynanan ve gösterişli yiğitliği sembolize eden bir oyundur. Evet, Karadeniz, Trabzon, Artvin çevresinde oynanan bir oyundur. Kemençe eşliğinde oynanır. Ee, eller bakın yukarıya kaydırılıyor. Çok hızlı, hareketli bir oyundur. Evet, bu oyunumuzun ismi Horon'dur. Evet, Türkiye'nin Kuzeydoğu Anadolu bölgelerinde Artvin tarafında oynanmaktadır. Ee, bu halk oyunumuz özellikle insanların duruşuna bakarsanız bir zerafet ve bir yiğitlik vardır. Ee, bu halk oyunumuzun adı Kafkas danslarıdır. Özellikle Kafkas yörelerinde de oynanmaktadır. Evet, bir diğer halk oyunumuz e, yine Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde oynanan, genelde davul zurna eşliğinde oynanan bir halk oyunudur. Bu oyunun ismi Bar, Erzurum Barı olarak geçmektedir. Evet, bir diğer halk oyunumuz e, İç Anadolu bölgesi, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde oynanmaktadır. Evet, halay. Halay çok yaygındır ama yöreden yöreye tabii farklı halay türleri bulunmaktadır. Evet, Elazığ yöresinin kına gecelerinde oynanan bir oyunudur. Bakın oyuncuların e, ellerinde e, bir kase içerisinde mum vardır. Evet, bu oyunumuzun ismi Çayda Çıra'dır. Evet, Trakya yöresinde yani Edirne tarafında oynanan ritimli, kıvrak, hızlı oynanan bir oyundur. Bu oyunun ismi Hora ya da karşılama olarak da adlandırılmaktadır.
Evet, Antalya Burdur yöresinde oynanan bir oyunumuz. Bu oyunun ismi teke ya da teke zortlatması olarak da geçmektedir. Evet, bir diğer e, kültürel değerlerimiz e, türkülerimizdir. Bakın burada e, birkaç yıl önce kaybettiğimiz ünlü halk ozanımız Neşet Ertaş'ı görmektesiniz. E, türküler, ninniler, masallar, manilerimiz sözlü kültürümüzün unsurlarıdır. E, ülkemizin her yöresinde farklılık gösterebilir. Her türkünün çeşitli hikayeleri bulunmaktadır. Türküler yaşanan olumlu ya da olumsuz olaylar üzerine ortaya çıkar. Türkülerimiz ve türkülerimize ses olan müzik aletleri ülke içinde benzer özellikleri gösterdiği gibi farklılıklar da gösterebilir. Örneğin Karadeniz yöresinde kemençe, iç bölgelerde e, bu gördüğünüz saz ya da bağlamayı görmektesiniz. Örneğin yine Karadeniz'in bazı kısımlarında e, tulum görürsünüz. Yani yöreden yöreye bu müzik aletleri değişmektedir. Bir diğer kültürel değerlerimiz evlerimizdir. Ee, geçmiş zamanlarda inşa edilen evler, kullanılan doğal yapı malzemeleri, mimari tarzları, süslemeleri, bu da yine bir kültürel değer oluşturmaktadır. Şimdi bunlara bakalım. Bakın Safranbolu evlerini görmektesiniz. Burası ise Eskişehir Odunpazarı evlerini görüyorsunuz. Ee, evler genelde iki ya da üç katlıdır, müstakildir. İnşasında toprak yani kerpiç, e, ağaç, buna ahşap deriz ve taş malzeme, yani üç doğada üç tane doğal malzeme vardır. Bu malzemeden bir, iki ya da üçü birden kullanılabilir. Bu evler tamamen müstakil yapılan evlerdir. Burada aileler yaşar. Tabii eskiden aileler daha çok geniş aile, yani baba, anne ve çocukların yanında e, evin dedesi ve evin e, ninesi de yine aileyle birlikte yaşardı. Tabii günümüzde maalesef bu evlerin yerini apartman daireleri almış durumda. Evet, bir diğer kültürel değerlerimiz yiyeceklerimizdir. Bakın burada baklavayı görüyorsunuz. Gaziantep yöresine aittir. Evet, etli ekmek Konya yöresine ait olan bir pide türümüzdür. İskender kebabımız Bursa yöresine aittir. Mantı Kayseri yöresi, künefe bir tatlımız Hatay yöresine aittir. Tantuni, evet o da güzel bir et yemeğimiz. O da Mersin'in ünlenen bir yemektir. Daha bunların dışında belki onlarca e, zeytinyağlı ya da et yemekleri ya da pideler ya da tatlılar ya da farklı farklı lezzetleri evet ülkemiz adına sayabiliriz. Evet çocuklar, hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.